Günün en sıcak gelişmesiyle başlıyoruz bültenimize. İstanbul Esenyurt Belediye Başkanı Ahmet Özer terör soruşturması kapsamında bu sabah evinde gözaltına alındı. Başkan Özer'in evinde, iş yerinde ve belediyede arama yapıldı. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı Özer'in on yıl içinde yüzlerce kez P K K'lı teröristlerle görüştüğünü açıkladı. İşte tüm gün konuşulan o gözaltı kararının detayları.
Esenyurt Belediyesi'nin C H P'li Başkanı Ahmet Özer, P K K K C K silahlı terör örgütü üyesi olmak suçundan bu sabah evinde gözaltına alındı.
Terör Şubesi Müdürlüğü tarafından gözaltına alınmış bulunuyor.
Telefonundaki konuşma dökümleri, fiziki takip tutanakları, banka hesap hareketleri hepsi tek tek incelendi. Özer'in on yıl boyunca terör örgütü mensuplarıyla altı yüz doksan dört kez görüştüğü, on dört kez de terör örgütü yöneticisi Remzi Kartal'la irtibat kurduğu iddia edildi. O görüşmeler için yoğun ve süreklilik arz edecek şekilde organik bağ kurarak suç işlediği tespit edildi ifadelerine yer verildi. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı'nın talebi üzerine de harekete geçildi. Özer gözaltına alındı.
Gözaltı kararının ardından polis ekipleri sabahın erken saatlerinde belediyeye girdi. Ahmet Özer'in makam odasında arama yaptı.
Kamuoyu Ahmet Özer'in adını yerel seçimler öncesi C H P ile DEM Parti'nin kent uzlaşısı çalışmalarında duymuştu. DEM Parti aday çıkarmamış ve uzlaşı kapsamında C H P'nin aday gösterdiği Ahmet Özer yüzde kırk dokuz oyla seçilmişti.
Esenyurt'ta başlatmış olduğumuz bu yürüyüşün
Kırmızı bültenle aranan Remzi Kartal'ın da aralarında olduğu terör örgütü üyeleriyle görüştüğü iddiası nedeniyle ekipler bu sabah kapısını çaldı. Evi, aracı, iş yeri ve belediye binasında eş zamanlı arama başlatıldı.
O aramalar bittikten sonra da belediye önünde kalabalık toplandı.
C H P'li ilçe belediye başkanları ise Vatan Caddesi'ndeki Emniyet Müdürlüğü önündeydi.
Belediyenin önünde de güvenlik önlemleri alındı. Polis ekipleri belediyeye çıkan sokakları kapattı. Araç girişine izin vermiyor.
Akşam saatlerinde emniyetteki sorgusu tamamlanan Esenyurt Belediye Başkanı Ahmet Özer İstanbul Adliyesi'ne sevk edildi.